Gel gel gel.
Geliyor.
Bir tane kuş eksik kızım burada.
Ne konuşuyor?
Bak burada üç tane yavrumuz burada.
Evet.
Bak üç kardeş bunlar.
Evet.
Anne baba burada. Ama ilk yavrumuz yok.
Evet.
Bak bakayım şu aşağılara mı kaçtı? Aa, armut mu verdin sen çocuklara?
Hı hı.
Oyuncak da vermişsin, aferin kızım.
Aşağıda da yok.
Bu yok mu burada? Ne?
Buna bak. Aç.
Sen aç bakayım. Açabiliyor musun?
Baba, anne kıskanıyor bana.
Anne kızıyor mu?
Evet, sana da kız.
Bakayım. Aa, bu buradaymış kızım.
Ya.
İyi de bu, ama bu yavru yumurta mı yaptı ki?
Evet.
Bu yumurtalar kimin?
Bunları
Kimlerin? Anne babanın mı? E bu, bu niye burada?
bilmiyor.
Baba anne burada, yumurtalar burada. Bu ne? Sen ne arıyorsun oğlum orada? Ona ne arıyorsun desene mi?
Ne arıyorsun orada? Ne arıyorsun?
Bayağı yumurtaya yatmış. <laughs> Allah Allah, daha üç aylık. üç dört aylık bile değil.
Bak ona dişlenmişti, bak onları yemiş.
Cipsleri yemiş.
Evet.
Ay, teşekkür ediyorlar sana kızım. Aferin. Teşekkür ederiz. Allah Allah. Evet, kümesimizde işler karıştı şu anda. Oğlum sen haydut. Sen dişi miydin sen, erkek misin? Bakalım neler olacak kümesimizde. Bizi izlemeye devam edin. Kız.